Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. 27 Ağustos A101 aktüel ürünleri belli oldu. Hep birlikte inceliyoruz. İlk olarak haftanın anlam ve önemine uygun aşure tenceresi gelecek. Has Cevher'den 10,5 litre cam kapak 79,95. Samsung'dan 23 litrelik mikrodalga var 1150 watt gücünde 489 lira. Piranha'dan silikon tabancası gelecek 40 watt gücünde, çok beklediğimiz bir üründü 24,95. Sinbo'dan emaye kek kalıpları var 28 santim 19,95. Cem'den granit tava gelecek 26 santim 27,50. Kiwi markasından buharlı temizleyici mop 199 lira. Paşabahçe'den 3 litrelik kapaklı cam kavanoz 8,50. 5 litrelik olanı da var arkadaşlar 12,95. Lav'dan 7'li cam kase seti var. Çok güzel bir ürün 24,95. Kiwi'den yoğurma çubukları dahil el mikseri gelecek 69,95. Keramika'dan çift renkli kupalar ve kaseler var 4,95. Buket sürahi çeşitleri olacak renk renk 2,5 litre her biri 8,50. 19 santime 29 santim ahşap kesme tahtası, mermer görünümlü kahve tepsisi çeşitleri var 6,50. Kavanoz kapakları da geliyor arkadaşlar 30 kuruş her biri. Paşabahçe 660 cc cam kavanoz 1,95. 1000 cc olanı 2,50. 5 raflı kapaksız kitaplık gelecek 170 santime 56 santim 99,95. Kadın ve erkekler için çapraz omuz askılı çantalar var 19,95. Cem granit karnıyarık tencere 26 santim 59,90. 24 santim derin tencere de var 59,90. Paşabahçe'den ayaklı kapaklı servis tabağı 39,95. Çocuklara kaydırak geliyor 79,95. Üçlü çok amaçlı organizer var 19,95. Lisanslı cam mataralar 500 cc her biri 7,95. 8,5 litrelik yuvarlak kase çeşitleri olacak 9,95. Luminarc Arkopal tabak çeşitleri olacak 12 santim kaseden 27 santim servis tabağına kadar çeşit çeşit 5,95. Samsung Galaxy A30 64 GB cep telefonu da 27 Ağustos'ta geliyor. 2799 lira. Tek fiyat plastik ürünler de gelecek. Her biri 3,50. Trend sandalye var 90 santim yüksekliğinde 49,50.
4 litrelik erzak kabı çeşitleri 7,50. Metaltex'ten renkli metal süzgeç var 15,95. Trend saklama kabı 3x500 mililitrelik 4,95. 123 santime 180 santim kaymaz tabanlı emboz halı geliyor 59,95. Arda cam cam kaseler var 12 santim 1,50. Paşabahçe ikili dondurmalık 5,95. Roktan lazer kesimli bıçak çeşitleri var 4,95. Roktan lazer kesim üçlü bıçak seti 6,50. Piranha'dan akıllı saat var bu hafta 49,95. Mikrodalga saklama kabı dörtlü set 12,95. Figürlü dondurma kalıpları geliyor, çocuklar yaşadı 4,95. Lisanslı pipetli cam bardaklar var 500 cc her biri 7,95. Jüt organizer sepet üçlü 14,95. Jüt kirli sepeti de geliyor 60 litrelik 32,50. 35 litre köşeli sepet var 14,95. Jüt çöp kovası 6,5 litrelik 9,95. Jüt klozet fırçası da var 4,95. Güzel bir takım oluşturulabilir banyo için. Toshiba Full HD Smart LED TV var arkadaşlar. 108 ekran 2399 lira. High Level'dan Full HD Android Smart LED TV de gelecek 1549 lira. Samsung Galaxy Tablet de gelecek. 32 GB hafızası var. 2 GB da RAM'i var. 1299 lira. Schafer vakum dik süpürge 169 lira. Dolu markasından Sahara akülü araba 899,95. Aprilla'dan şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 69,95. Yine Aprilla'dan dijital banyo baskülü var 45 lira. Kiwi'den su ısıtıcısı 2000 watt gücünde 1.8 litre kapasiteli 59,95. Arzum Peri saç kurutma makinesi geliyor 2300 watt gücünde 89,95. Kiwi'den seramik tabanlı ütü 99,95. SG'den turbo fırın var 1049 lira. Yine SG'den çamaşır makinesi var 1199 lira. 7 kilogram yıkama kapasiteli 1000 devirli. Mermer desenli masa sandalye seti olacak 179,95. Piranha'dan Bluetooth spor kulaklıklar var renk renk 39,95.
Çantalı vakumlu üçlü hurç 19,95. Ahşap figürlü kapı stoperi geliyor 2,95. Çok amaçlı kutular var 1,95. Doldurulabilir mutfak çakmakları var 7,95. Dörtlü çekmece düzenleyici 4,95. 4 metrekarelik kaymaz tabanlı salon halısı gelecek arkadaşlar 99,95. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 21,95. Tek kişilik olanı da var 19,95. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 49,95. Yine Piranha'dan Bluetooth hoparlör var 49,95. Pirana dijital kol saati var arkadaşlar 39,95. Pirana akım korumalı 3 USB'li priz 49,95. Desenli kaplı sütyen çeşitleri olacak 15,95. Silken Blue'dan çocuklar için pamuklu üçgen sütyenler var 10,95. Oyuncak çift kepçeli dozer 19,95. Oyuncak sallan otur 79,95. Oyuncak kale pota seti var, top dahil 44,95. Yarış pisti de gelecek oyuncak 45,95. Oyuncak alışveriş arabası 24,95. LOL köpük balon 4,50. Kitap çeşitleri olacak 7,95. Stefan Zweig kitapları da olacak 2,95. Etkinlik ve boyama kitapları var çocuklar için 2,95. Yine çocuklar için Değerler serisi kitaplar 3,95. Go Smart'tan 64 GB Smart USB bellek 44,95. 32 GB olanı var 29,95. Duracell'den 8'li ince pil 19,95. 8'li kalem pil de var 19,95. İkili düğme pil 8,75. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.